Nüfusu yaklaşık 3 milyon olmasına rağmen Katarlı nüfus sadece 450 bin kişidir. Evet, yanlış duymadınız. Yerel halk sadece nüfusun %15'ini oluşturuyor. Geri kalan %85'i Katar'a çalışmak için gelen yabancı nüfusudur. Son yıllarda Türk inşaat şirketleri burada birçok proje gerçekleştirdi. Fakat 2022 diyorlar. Küçük çarşılarda ve sokak dükkanlarında yabancılara hitap eden nispeten kalitesiz ve düşük fiyatlı ürünler de var.